3D yayınlarından güzel bir soru. Bir tane bilgi vermiş yukarıda. Diyor ki eğik düzlemde serbest bırakılan bir silindirin yuvarlanma hareketi yapabilmesi için eğik düzlem sürtünmeli olmalıdır. Diyor ki yani yuvarlanma hareketi yapabilmesi için, mesela şu silindir yuvarlanma hareketi yapabilmesi için eğik düzlemin sürtünmeli olması gerekiyor. Eğik düzlemde kaymadan yuvarlanan cisimler, yani silindir gibi yine, sürtünme kuvvetleri iş yapmaz diyor. Tamam. Eğimleri eşit olan eğik düzlemde üzerinde yükseklikleri eşit konumlarda eşit kütleli K ve L cisimleri varmış. K küpü L küpü sabit tutuluyor. Aynı anda serbest bırakılan cisimlerde K sürtünmesi önemsenmeyecek kadar az olan yüzeyde kaymakta. L ise kaymadan dönmektedir. K ve L cisimlerin P çizgisinden geçerken sahip oldukları öteleme kinetik enerjileri E, K ve L olduğuna göre P çizgisine ulaşma süreleri nedir diye soruyor. Şimdi şurada bir H kadar yükseklik olsun. MGH. K'da direkt kinetik enerjiye dönüşecek. Ve biraz oradaki işte şurada şey oluyor ya, E, K artı MG H üssü diyebiliriz mesela. Bu L'de ne oluyor peki? MGH bir kinetik enerjiye dönüşüyor orada, oraya kadar. Bir MGH üssüne dönüşüyor. Bir de burada bir dönme kinetik enerjisi olacak. Bu hem öteleniyor hem de dönüyor. Burada bir E dönme olacak yani. Şunlar zaten sabit olduğu için kaldırabiliriz. Burada EK MGH olduğu için EK yerine MGH yazabiliriz. Oradan bulabiliriz. Ne diyor soru bu arada? Öteleme kinetik enerjileri EK ve E ile. Şimdi öteleme kinetik enerjisi bildiğimiz kinetik enerjidir. K'nınki direkt MGH öteleme kinetik enerjisine eşitken L'de MGH'dan bir dönme enerjisi kadar eksiktir. Neden? Çünkü bu MGH'lık enerjiyi bir kısmını dönme kinetik enerjisine, bir kısmını öteleme kinetik enerjisine veriyor. Haliyle öteleme kinetik enerjisi L'de daha küçük, K'da daha büyük olmuş oluyor. O yüzden EK büyüktür E ile. Şimdi öteleme kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare ile bulunur. Dönme kinetik enerjisi de 1 bölü 2 I V kare ile bulunur. 1 bölü 2 mv kare öteleme kinetik enerjisi daha büyük olan, zaten kütleler de aynı olduğu için öteleme kinetik enerjisi hızı doğru orantılı diyebiliriz burada. Şimdi öteleme kinetik enerjisi K'nın daha büyük demiştik. O zaman K'nın öteleme kinetik enerjisi daha büyükse K'nın hızı L'den daha fazla olmak zorundadır. K'nın hızı L'den daha fazlaysa Ve EK büyüktür EL demiştik. Öteleme kinetik enerjileri olarak. K'nın hızı L'den büyükse o zaman K'nın süresi L'den daha küçük olmuş olur. TL büyüktür TK olmuş olur. Bu da bize hangi şıkkı sağlıyor? E, cevap Denizli'de gelmiş oluyor. Çok güzel bir soru. Mantığı güzel bir sorudur yani. Yani burada düşüneceğimiz şey burada ki potansiyel enerji bir kısmı kinetiğe, öteleme kinetiğe, bir kısmı da dönme kinetik enerji gittiğidir. Geri kısmı zaten sorunun basitleşiyor. Gayet güzel bir soru ama 3D yayınlarından.